Nietzsche'nin güç istenci ve mutluluğun paradoksu. Günümüzün dijital çağı insanı sürekli bir mutluluk vaadi sunuyor. Sosyal medyadaki kusursuz filtreler, pozitif düşün sloganları, anında haz sağlayan tüketim kültürü, tüm bunlar mutluluğun bir hedef değil, bir zorunluluk olduğu yanılmasını sağlıyor. Oysa on dokuzuncu yüzyılın asabi filozofu Friedrich Nietzsche bu koşuşturmaya radikal bir itirazla karşı çıkıyor. Mutluluğun peşinde koşmak insanı zayıflatır. Gerçek yaşam acıyı kucaklayıp onu güce dönüştürmektedir der. Peki modern çağın mutluluk tuzakları ve Nietzsche'nin isyanını yan yana getirdiğimizde ne elde ediyoruz? Nietzsche'ye göre mutluluk endüstrisinin altında yatan şey insanın zaafının kutsanmasıdır. Rahatlık arayışı, kolaycılık, acıdan kaçış, bunlar insanın içindeki üst insan potansiyelini körelten prangalardır. Modern insan konfor alanına mahkum olmuş bir Sisyphus'a dönüşmüştür. Her gün aynı kayayı tepeye çıkarır. Ancak zirveye ulaştığı sandığı anda taş yeniden aşağıya doğru yuvarlanır. Oysa Nietzsche'nin felsefesinde gerçek doruk kayanın taşınma sürecidir. Bir süreçtir. Nietzsche'nin güç istenci kavramı günlük dildeki iktidar hırsından daha farklıdır. Bu kişinin kendi sınırlarını zorlama, dirençle dans etmesi ve kendini aşma arzusudur. Hiç bu sözler size tanıdık geliyor mu? Bir dağcının zirveye tırmanışı buna benziyor. Amacı sadece manzarayı görmek değil, tırmanış sırasında dönüşmektir. Nietzsche'ye göre mutluluk bir tırmanışın nefes kesici anlarında ansızın beliren bir ışıltıdır, bir histir. En yüksek dağlar en derin vadilerden yükselir. Acı çekmeyi reddedersen doruklarına asla ulaşamazsın. Modern psikoloji Nietzsche'nin bu görüşünü desteklercesine posttravmatik büyüme kavramını keşfetti. İnsanlar travmaları aştıklarında daha güçlü, daha yaratıcı, daha anlamlı bir yaşam inşa edebiliyorlar. Kanseri yenen bir hasta hayatındaki öncelikleri yeniden şekillendirir, sanatla uğraşmaya başlayabilir, sporla uğraşmaya başlayabilir, hatta bisikletle belki ülke ülke gezmeye bile başlayabilir. Seni öldürmeyen şey güçlendirir. Akış teorisi Nietzsche'nin felsefesiyle şaşırtıcı bir paralellik taşıyor. Akış halindeki bir müzisyen zamanın nasıl geçtiğini fark etmez. Çünkü meydan okuma ile becerisi tam bir uyum içindedir. Nietzsche'nin üstün insan kavramı da neredeyse böyledir. Zorluklarla mücadele ederken kendini kaybeder. Ancak bu kayboluş onu özgürleştirir. Peki Nietzsche'nin felsefesini günlük yaşama nasıl yansıtabiliriz? Öncelikle anlamlı hedefler seçmemiz gerekiyor. Mutlu olmak yerine neye değer veriyorum sorusu çok daha doğru. Bu soruyu sorun. Bir yazar olmak mı? Bir sosyal proje başlatmak mı? Bir mesleği kazanmak mı? Dağa tırmanmak mı? Hedefiniz sizi zorlayan ancak ruhunuzu besleyen bir amacı olmalı. Dirençle dans etmeyi öğrenin.
Spor yaparken kaslarınızın yanması nasıl güçlenmenizin işareti ise zihinsel direnç de karakterinizi inşa eder. Bir anlaşmazlıkta öfkenizi kontrol etmek, bir projede engelleri aşmak, bunlar Nietzsche'nin deneyimiyle ruhun antrenmanları. Nietzsche, bizler sanat yapıtı olarak yaşamalıyız der. Bir şiir yazın, bir ağacın gölgesinde oturun, çizim yapın, bir şeyler karalayın, ne bileyim çamurla oynayın. İnsan bazı şeyleri kendi ruhuyla birleştirdiğinde daha güzel oluyor. Sanat, acıyı güzelliğe dönüştüren bir köprüdür. Sosyal medyada herkes kusursuz maskesini takmak ister. Onu çıkarın. Bir dostunuzla zayıf yönlerinizi paylaşın. Nietzsche'nin de dediği gibi insan kusurlarıyla daha güzeldir. Nietzsche bize şunu fısıldıyor. Mutluluk bir varış noktası değil, yolculuğun ta kendisidir. Yaşam sürekli bir harekettir. Tıpkı bir nehrin çağıltısı gibi. Durağan su nasıl kokusu ağırlaşırsa, böyle rengi değişirse, tadı kötüleşirse, konfora hapsolan insanın ruhu da böyle kötüleşir. Oysa kendi dağınıza tırmanırken düşseniz bile yara izleriniz size yıldızların dilini öğretebilir. Belki de gerçek mutluluk o yıldızları görebilecek kadar cesur olmaktadır. Kısacası Nietzsche'nin demek istediği, insanın kendisinin olması, kusurlarını kabul etmesi, kendisine bir hedef ve bir amaç seçmesi ve bu amaç uğrunda her ne olursa olsun mücadele etmesidir. Benim söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Kendinize dikkat edin, hoşça kalın, var olun ve sağ olun.